En yeni ve güncel haberlerle yine birlikteyiz. Türkiye'nin en büyük projelerinden olan ve dünyanın çok yakından takip ettiği Milli Muharip Uçak Projesi'nde sevindirici bir açıklama geldi. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi Genel Müdürü Profesör Doktor Temel Kotil, Türkiye iki bin yirmi üç zirvesi ve para sohbetlerine katıldı. Kotil, Milli Muharip Uçak Projesi ile ilgili çok önemli açıklamalarda bulundu ve projedeki son duruma değindi. Milli Muharip Uçağın ilk uçuşunun yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi dörtte gerçekleştirileceğini açıklayan Kotil, teslimatını iki bin yirmi sekizde yapacağız. iki bin yirmi sekizden sonra ayda iki tane Milli Muharip Uçak üreteceğiz, bu da yılda yirmi dört tane yapıyor. İhtiyaç olursa bu katlanarak artabilir. Milli Muharip Uçağın iniş takımları geldi, bu ayın yirmisi itibariyle iniş takımları üzerine olacak ve motorları takılacak ifadelerinde bulundu. Türk savunma sanayinin en büyük projesi olan Milli Muharip Uçağın ilk prototipi, geçtiğimiz günlerde nihai montaj hattına alınmıştı. Uçak, Mart iki bin yirmi üçte hangardan çıkış yapacak. TUSAŞ tarafından üç adet Milli Muharip Uçak Blok sıfır ve bir adet de Milli Muharip Uçak Blok bir prototipinin üretileceği biliniyor. TUSAŞ tarafından tedariki planlanan on adet F yüz on motorunun sekiz adedinin bu prototiplerde kullanılacağı, geri kalan iki adet motorun ise yedek amaçlı tedarik edileceği biliniyor. iki bin yirmi altı sonuna kadar üç adet Milli Muharip Uçak Blok sıfır prototipinin üretiminin tamamlanması planlanıyor. iki bin yirmi dokuz yılından itibaren ise Milli Muharip Uçak Blok bir konfigürasyonun üretim faaliyetlerinin başlaması ve on adet Milli Muharip Uçak Blok bir A C'nin Türk Hava Kuvvetleri'ne teslim edilmesi hedefleniyor. İlk etapta dört buçuk nesil olarak nitelendirilecek Milli Muharip Uçağın, nihai aşamada beşinci nesil statüsüne ulaşması hedefleniyor. Hali hazırda A B D üretimi F yirmi iki ve F otuz beş savaş uçakları, beşinci nesil savaş uçakları olarak biliniyor. Rus yapımı Su elli yedi ve Çin yapımı J yirmi platformları ise beşinci nesil statüsüne ulaşmayı hedefleyen dört buçuk nesil savaş uçakları olarak nitelendiriliyor. Milli Muharip Uçağın, iki bin otuzlu yıllardan itibaren Türk Hava Kuvvetleri envanterinde bulunan F on altı Fighting Falcon savaş uçaklarının yerini alması planlanıyor. Herhangi bir ara uçak alımı gerçekleşmez ve Milli Muharip Uçağın program takvimi kurgulandığı gibi devam ederse iki bin otuzlu yıllarda Türk Hava Kuvvetleri envanterinde, muharip savaş uçağı olarak sadece F on altılar ve Milli Muharip Uçaklar bulunacak.